Evet. Uyuyalım. Önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son enerjimizi arttırıyorduk. Maçlara çıkmaya başlamıştık. Bu arada biz çalışalım biraz. Biraz çalışmakta fayda var çünkü para bitti. Yani kiraya gelecekler çünkü. Biraz çalışalım bakalım. Burayı videodan çıkartmalı mıyım? Çıkartayım, evet. Direkt başlar başlamaz kesiyorum videoyu. <laughs> Tamam. Buradaki süreç bitsin, geliyoruz. Artık kirayı tek günde çıkartabiliyoruz. Bu güzel bir gelişme. Çünkü öncesinde uğraşıyorduk yani. Bakalım bir yayın mayın yüklemeyi mi? 27 dolar nereden geldi? Profil, kariyer. Kontrakt salary, ha. Tamam. Koç bizi gönderecekmiş ya takımdan. Hoş değil, hoş değil. <laughs> VOD upload for competitive games. Hem yayın hem rekabetçi oyun oynayabileceğiz diyor burada. Eğer doğru anladıysam. Bakalım computer play competitive Nice. Play stream game KS type casual'mış. Neyse oynayalım bir el. O kadar e-spora falan da girdik yani. Eğlencesine girdik şu an trollüne. Hadi lan. Sözde e-sporcuyuz. Kolpadan e-sporcuyuz biz de. <laughs> Yatalım şimdi, normal rekabetçi bir maç girelim artık. Bizim adam yayın yapamıyor yani. Ne ulan, benim ne maliyetim var, yeter ya. Ekonomi ne var? 345 tamam. Ha, 2 güne geliyormuş onu uyarı. Computer play mouse competitive. Tam takıma biraz uyum sağlayalım. Çok iş güç odaklandık. Saldık takımı. Biraz abanalım şöyle.
Tamam, güzel. High ping falan diye şikayet ediyor bizim karakter ama yani çok da umurumdaydı yani. <laughs> Tabii bir yerden sonra mecbur geliştireceğiz de. Ya kaybetme, topla, çevir, comeback. Yok. Özellikler geldi, ne yapalım? Performansımızı arttıralım, ne yapalım yani. Kompetitif bir el daha gireriz. Heh, güzel, güzel. Hadi hadi hadi. İyi, iyi, iyi. Kazanınca şey diyecek yani, kötü bilgisayar ekipman vesaire kötü ya. Şey diyebilir hani, bilek gücüyle aldık diyebilir. Heh, takım maçı. Oynayalım. Onu da oynayalım. Ha, yendik tamam, çok rahat yendik. Tamam. Ha işte. Böyle geri vites atarsın. Tamam. Bu arada demin şey dedi. Tamam iyi gidiyorsun aferin falan, hani o ayakta bir şey dedi. Öyle onu söyleyeyim. Bizim takımdan da adam varmış. Bizim agalarla giriyoruz ya oyuna. Hadi bakalım. O kadar e-sporcuyuz sözde. Hadi bir el daha, bir el daha. Ha, tamam. Ekipman alsam mı ya, acıdım. Bakayım ucuz bir şeyler var mı? Ama sen de çok pahalı diyorsun be oğlum ya. Oyna oyna oyna. Yani çok pahalı, yapacak bir şey yok. Çökme çökme. Salak. Moral olarak çöküyor, oyunda da düşüyor yani.
Bizim maçımız varmış. İyi iyi yeneriz bunları. 107'ye 30 muydu neydi yani? Tık diye koymamız lazım bunları. Tamam tamam, güzel. Ne oldu? Bizim koç bizeler bir şey diyordu. Increase the cost of rent next week with another 300. 600 dolara çıkartıyormuş kirayı bizim kira verenimiz. Burada çok güzel küfür etmek istiyorum. Ama neyse. Güzel bir küfür hak etti yani. Dengeli bir maç gidiyor ama adamlar önde. O yanıyla kötü. Adamlar ağzımızı etti. Risk alalım. Yine iyi bile toplattık biz oyunu. Neyse. Biraz da ne yapalım? Çalışalım. Günden kalan enerjiyi de oraya verelim. Çünkü kiramız biraz yüksek oldu artık. 600 hani. Bir tık fazla. Mecbur çalışacağız. İki enerji alıyor değil mi? Duşunu al yat. Ve basit güzel bir oyun aslında baktığımız zaman hani. Şey değil öyle aşırı sıkıcı bir şey değil. Çok basit. Çok basit ama böyle oyalıyor yani. Mekanik olarak hani mantık olarak çok basit. There is over check the finals. Take some vacation for a few days and I will contact you. Tam şey diyor. Aga gel birlikte çalışalım, devam edelim. Bu işi birlikte yürütelim diyor da yani bakarız. Para vermesi lazım.
Birazcık daha şey yapalım. Bir de research yapalım. Sniper taktikleri öğrenelim. Malum sniper oynuyoruz yani. Biraz da çalışsak mı? Çalışalım, para lazım. Para lazım, çok para lazım. Bakalım, bakalım. Niye enerji bitene kadar buradayız? Çok da sürmez ya. Demin bayağı bir bekliyordum ben yani. Yatıyor, çalışıyor, yatıyor, çalışıyor. İyi, şu an bir seferde 200 dolar falan kazanıyoruz, 200-300. O yüzden şu an rahat yani. Videodayken direkt açabilirim orayı. Öbüründe olmuyordu. Yatalım bakalım. Tamam. Ha. Kayıplara nasıl bakıyorsun diyor. Can be hard but tamam yani bir mühim değil diyorum. Semi pro şimdilik bilmem. Set new your fans. Fanlarına söyleyeceğim bir şey var mı? Teşekkürler dedim. Ya adamızda haber yapıyorlar tabii şu an hani. Aman yarabbi diyorlar, böyle bir adam geldi diyorlar. Bu adam çok güçlü diyorlar. Diyecekler tabii. Diyecekler tabii. Tycoonizer öyle başıboş bir adam değildir yani. Oy oy. Para kazanmaya çalışıyoruz bakalım. Sesleri kopyalamaya başladım artık can sıkıntısını.
Evet. Yat artık. Yat. Enerji dolduran da bir şey yok hani. Burada şey vardı. Ona bakmıştım. <laughs> Ona bakmıştım demin de. Nerede? Ha, ekstrada. Şeymiş bu. Morali arttırıyormuş. Enerji değil. O yüzden bir işimize yaramıyor. 40 dolar da versin takım yani. 50 dolar vermiş. Aferin. Dediğim gibi de verdi ha. Team info bana ne ya. Şimdi bakalım bir dakika. Ekonomiye bak. Ekonomi değil. 645 lazımmış bize de ya. Of. Şurada 35 dolar için. Ay ay. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Tamam, yeter. Ne yapalım bu kadar enerjiyle, ne yapılır? Egzersiz yapsın. Bas koç. Bas. Bas. Aslında son enerji birken stop deyip direkt uyutmak daha mantıklı ya. Süre kaybetmez. Gerçi kaybediyor mu? Kaybediyor. Kaybediyor olması lazım. Semi Pro. Ha, Renav tamam. 35 dolar verecekmiş. Ha, kabul edelim. Computer Play Competitive. Biz işimize gücümüze odaklanalım şimdilik. Bakalım. Master olduk tabi. Hatim indirdik konuya dair. <laughs> Klavye mouse'la oynanan oyunlarda.
İyi bakalım. İyi bakalım. İyi, iyi, iyi. Güzel. Kazanıyoruz. Bu ekipmanlarla kazanıyoruz yani. O da tuhaf. Yapıyoruz bu sporu. Gittikçe tabii rakiplerimiz güçlenecek. O da ayrı bir konu ama şu anlık güzel ilerliyoruz. Ağzıma tüküreyim yani. Dediğim gibi battık. 4'e 20 gittik la. Yat bakalım. Computer yayın açalım. Tabii ki KS yayını. Casual. Webcam olsun. Webcam'i açmamışız demin. Yayını yaklaşık 100 kişi izliyor. Gittikçe de düşüyor. 100 dolar bize kaldığına göre biz bununla Computer, Shop, Gaming Chair 100 dolara klavye alabiliriz. Aldık. Kompetitif girelim bakalım. Yok ediyoruz ya kompetitifde hani. Bronz 3 olmuşuz. Yani lig yükseldik. Performansa bak.
Bizim adam da şey yapıyor ha. Bir açıldı mı açılıyor yani. Kompetitif devam. Neyse ben böyle bir günü bitireyim bakalım. Oyunu böyle böyle oynayalım. Geliyorum birazdan. Evet, yatıyoruz. Ha, maçımız var. 147. Ho ho. 5-0 gidiyor. 8-0. Oh. Ölmedik lan oyun boyu. Taşıdık. Oyunu taşıdık valla. Magazin ne diyor? Yeni mikrofon çıktı diyor. Ne diyecek? Ekonomi ekonomi değil de. Kariyer desek. Ha, yayından güzel geliyormuş. Tabii açalım, yayın açalım. Game KS casual, tamam. Aç abi. 200 civarı izleniyoruz. Güzel. Çok güzel. Enerji çok çabuk bitiyor ama. O kötü. Silver'a çıktık. Gümüşüz artık. Bir de şurada yeteneğimizi arttıralım. Yatalım. Videoyu da burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.